Niye çok hastaymış? Hemen doktora arayalım. Hemen görsün.
Pekala, hadi bakalım. Aa, Elif sen zaten doktor değil miydin? Bak Elif Nur doktor olmuş. Niloya iğne mi yapıyorsun Elif Nur sen? Aa, Elif Nil, sen de doktoru mu arıyorsun?
Evet.
Pekala.
Alo doktor. Niloya hasta oldu.
Aa, neyi var acaba? Neden hasta oldu?
Bilmiyorum.
Niye hasta oldu?
Eyvah, ah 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 ah. Elif Nur, sen doktor olup Nilo'yu muayene eder misin?
Tamam.
Üzülme, Baby Alive de mi hasta oldu yoksa?
Şimdi
Aa, düştü.
düştü.
İğne mi yapacaksın?
Kızımın oyuncağını ayırın lütfen.
Hadi bakalım. Elif Nil, sen de bir ateşine bak istersen Baby Alive'ın, ne dersin?
Tamam, görüşürüz. Seni öpeyim.
Şimdi
Aa, hadi bakalım.
Gel bakalım.
Elif Nil, hadi bakalım Baby Alive ve Nilo'nun ateşine bak, ne dersin?
Kim in? Hadi ay
Ağzına bakalım.
Aa, evet.
ay.
Bakalım Baby Alive, Elif Nil Niloya nasıl, bakalım mı?
Şimdi iğne yapıyorum.
Hadi bakalım Elif Nur.
Aa, hiçbir şey yok.
Hadi bakalım Niloya. Yok mu? İyi mi? Pekala.
Şimdi kulaklarına
Baby Alive nasıl acaba?
<laughs>
Aa, ikisi de hasta olmuşlar. Neler, boğazları mı şişti acaba?
Bilmiyoruz işte, öyle durdular.
Hadi bakalım muayene edin güzelce. Aa, bakalım bir bacaklarına, dizlerine bak istersen.
Dişini
Elif Nur, sen ne yapıyorsun?
arkadaşlar diş.
A yapıyorum.
Aa mı yapıyor? Bakalım. Aa de Baby Alive.
Hadi.
Aa de, aferin.
Arkadaşlar
Efendim Elif Nil.
Hadi arkadaşlar yapayım.
dişini tutup duruyor ama ne olduğunu bilmiyorum işte.
Aa, dişi mi ağrıyor?
Oyu arayayım.
Hemen.
Hadi.
Şimdi ateşine bakacağım.
Bebek.
Bebekler ağlıyor.
Arkadaşlar Niloya ne oldu acaba, siz düşünün biraz.
Eyvah. Hadi biz düşünelim. Ateşi kaç acaba Niloya'nın? Niloya. Bak Baby Alive sanki daha iyi görünüyor.
Alo.
Ateşi normal.
Normal mi? Aa evet, ateşi normal gerçekten de arkadaşlar.
Alo.
Şimdi bununla deneyeyim bari.
Hadi bakalım.
Tamam. Bebeği hasta oldu.
Aa, yazık.
Diyor.
Ateşi yükseliyor Niloya'nın arkadaşlar. Eyvah eyvah.
Diyor.
Ne yaptı acaba? Çok soğuk su içti mi?
Kapışın.
Ay eyvah.
Soğuk su vermiyorum ki dişini tutup duruyor.
Şimdi iğne yapayım. İğne.
Öyle mi? Ay Niloya, bir benimle konuşur musun? Ne oldu sana? Dişin mi ağrıyor yoksa? Neyin var? Bize söyler misin?
Şimdi kaldı
Karnı mı ağrıyormuş?
Dişim
Elif Nil. Bak Eliz Nur ne dedi? Karnı ağrıyor dedi.
Hayır, dişi ağrıyor dedi.
Yine
Arkadaşlar şimdi mecburen Nilo'nun ağzına ışık yapacağım.
Evet bak bakalım ışıkla. Ay Elif Nil bir kalbini falan da bir dinle istersen. Bak stetoskoplarımız burada.
Görüyor Niye sen şöyle yat bir kalbini dinleyeceğim.
ayım.
Ağlama Baby Alive sende.
Bebeği ayım.
Aa, Baby Alive de ağlıyor.
Ayım.
Aa, olamadı.
Ayım. Ya ayıyor.
Niloya da ağlıyor değil mi? Baby Alive'ın uykusu mu geldi acaba Eliz Nur? Ay uyut onu istersen, ne dersin? Niloya nasıl? Kalbi küt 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 atıyor mu?
Yapıyor.
Bak bu.
Evet, dondurma arabası mı?
Bir daha.
Evet arkadaşlar.
Niye ehe ehe de.
Dondurmacı gelmiş.
Ehe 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 ehe.
Niloya sen nasılsın? Bakın evet nasıl? İyi mi? Üşütmüş mü yoksa?
Niye ya? Şimdi ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Şimdi
İğne yapayım, iğne, iğne.
Aa, belki iyi gelecek.
nerede?
İğneyi abla aldı. Niloya üşütmüş, ateşi çıkmış. İğne yapacak şimdi ablan, iyileşecek.
Bir olmuyor ya.
Birazcık dinlensin bence.
Şimdi ben iğne ayayım.
Pekala, şimdi sen yap iğneyi.
En iyisi uyutayım ben. Dandini dandi dan dan.
Doktor bebeğimizi uyutuyor Niloya'yı arkadaşlar.
1, 2, 3, 1, 2.
1, 2, 3.
3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Uyudu mu? Evet, çok tatlı bir doktor oldu.
Ay dişi ağrıyormuş.
Bebek.
Dişi mi ağrıyormuş?
Niye sen
Aa.
Hayır bebek.
şöyle otur bakayım.
Hayır bebek. Hayır bebek.
Ağlama Niloya, ağlama Baby Alive. Ne oldu?
Ayvah!
Ne oldu kızlar?
Hemen şunu ayayım. İğneyi ayayım. Bunu da ayayım.
Ne oldu?
Dişi çok fena. Şunu ayayım.
Eyvah. Ne yapacaksın? Dişini mi çekeceksin?
Evet, evet, evet.
Aa, ah ah ah.
Çabuk uyusun.
Hemen dişini iğne yapayım.
Bakın.
Hemen.
Çabuk arayayım.
Hemen bu diş.
Doktor, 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 doktor.
Çabuk doktor hemen gel. Hemen. Baby Alive'ın da dişi ağrıyormuş. Hemen gel doktor.
Yine aydık.
Dişi çıktı mı? Aa, bakın arkadaşlar çok güzel gülüyor artık Niloya.
Bakın burada.
Aa, dişi de oradaymış. Arkadaşlar Niloya artık çok iyi. Baby Alive'ın da ateşi düştü.
Bir ayamış benim. Arkadaşlar siz bakın.
Aa, merhaba merhaba kızlar. İkiniz de gayet iyisiniz.
Oyun dedi.
Ara mı geldi? Aa, bakın merhaba Baby Alive.
Ha, o ne?
Ay doktor.
Elif Nur Baby Alive iyi oldu mu?
Şimdi ne yaptım?
İğne yaptın.
Ayamıyor ya beni ya.
Evet, harika.
Ayamıyor, ayamıyor ya.
Dondurmacı mı gelmiş? Arkadaşlar bakın dondurma arabası. Arkadaşlar bu bir dondurma arabası. Elif Nur da dondurma satıyor.
Ben dodaya.
Pekala. Dondurma mı? <laughs> Elif Nilo'yu iyileştirdiğine göre arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar.